Arkadaşlar merhaba. Bu dün uçurduğumuz sabuni, bahsettiğimiz sabuni. Antrenman veriyorum ona. Yaklaşık bir 15-20 dakikadır havada. Bayağı bir açık geziyor arkadaşlar. Şimdi yeni kuşları çıkardım biraz çalışsın diye. Aman dikkat et, arkanda da atmaca var. İsmini de takip etmemiz açısından Kıvılcım koyuyorum arkadaşlar. Atmaca arkada. Atmaca sinsi sinsi arkada bekliyor vallahi. Şöyle atmacayı da görelim. Yakından arkada geziniyor. Sinsi sinsi. Kıvılcım çalışmaya başladı. Bakalım. Gelişimini izleyeceğiz hep birlikte. Yani bu ikinci uçuşu, üçüncü uçuşuna rağmen <clears throat> usta kuşlar gibi uçuyor. Gezmesi falan çok güzel. Daha bu güçlenecek, kas yapacak, fişeği düzeltecek. Şimdilik gayet güzel gidiyor. Bakalım neler yapacak. Çok da çalışkan. Biraz dinlendirse kendini peş peşe geliyor. Oo, çok güzel geldi de karga şey yaptı. İşte karga, martı, her şey uğraşıyor. Bak her tarafta atmaca resmi geçit yapıyor. Martı orada bekliyor. Karga üstten geçiyor. <clears throat> Geçen Emre geldi buraya. Kuş uçurdum yine. O da bedavadan kuş izliyor bizde. O çok güzel geldi. Aferin be. Güzel de bu. Çok güzel geldi. O da gördü. Kuşun peşine papağan takıldı arkadaşlar. Yani buraya papağanlar da geliyor. Her şey mevcut yani bizde. Güzel çalışıyor maşallah. Kıvılcım Hanım güzel çalışıyor arkadaşlar. Hırslı da. Dinlendirse aslında kendini daha iyi olacak. Atmaca uyanık arkada geziniyor bak. Sinsi sinsi geziyor arkada. Kuşları gördü, hırs yaptı.
Şimdi çok güzel bir kapatmasını izleriz gibime geliyor. Biraz önce çok harika geldi. Güçlenecek inşallah. Daha da iyi olacak, kas yapacak. Fişeği, mesafeyi arttıracak. Dediğim gibi bu daha ikinci, üçüncü uçuşu. Teke. Aferin. Kendini bitiriyor şu anda. Yapmasa böyle daha iyi olacak ama. Şöyle arkasını dönmüşken kuşları yere indireyim. Kıvılcım geliyor. Ama alveri bırakmış. Bu güzel oldu yani. Çok alver yapıyordu. Şimdi bırakmış artık tamamen bugün üçüncü gününde daha sistemli bir şekilde gelmeye çalışıyor. Tabii daha zaman ayarlamasını yapamıyor. Biraz fazla kendini yoruyor. Yavaş yavaş içindeki cevheri ortaya çıkaracak. Uçtukça, geliştirdikçe kendini. Aşağıda bayağı kuş var yani altına serili arkadaşlar. Kuşların üstüne oynuyor yani hayvan. Daha bu üçüncü uçuşunda usta kuşlar gibi elinden geleni yapıyor. Yani bize takdir etmek düşer. Her kuşun yapacağı şeyler değil. Güzel çalışıyor maşallah. Bu kadar yorma kendini ya. İnecek artık. Kafaya koymuş. Bir taraftan çalışması iyi. Böyle hırslı olması güzel. Çünkü biliyorsunuz yarışmalardayım. Onun için de eğer <clears throat> nizami oynarsa iyi olur. Siz niye ürktünüz ya? Durun hayvan kendini dinlendirsin. Kendini dinlendiremeden geri geliyor. Şöyle şunları indireyim ama.
Çok çalışıyor arkadaşlar. Bak kesintisiz yayınlıyorum videoyu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bak. Kuşun %1'i kadar siz de çalışın. Kuş bu kadar çalışıyor. Beğeniyi esirgemeyin yani. Bir beğeni bir yorum bekliyorum artık size. İnecek. İnemedi. İnemedi, vazgeçti. <clears throat> Biraz dinlendirebilse kendini aslında daha uzun fişek çıkaracak, daha bol takla atacak ama şu an fazla çalışıyor. Neredeyse dakikada 3 kere geliyor. Sürekli çalışıyor. Biraz dinlen, gez. Kuşun çok gezmesi de iyi değil arkadaşlar. Çok çalışması da kuşa zarar veriyor. Çabuk çabuk bitiriyor kendini. Ya bunların da kendi kendine ürkeceği zaman tuttu yani. Kendi kendilerine şov yapıyorlar. Ortada da bir şey yok yani. Karga marga hani olsa gam yemeyeceğim. Hiçbir şey yok. Kendi kendilerine ürküyorlar. Geliyor. Güzel geldi ama. Kıvılcım Hanım inecek artık bu sefer. Yoruldu. Bunların yüzünden yoruldu. Tam bizim hani kağıt üzerinde anlattığımız kuş modeli arkadaşlar. 20 dakika hiç ortada yoktu yani, öyle söyleyeyim. Hiç gözden uzaktı.
Aferin. Bir şey daha hoşuma gidiyor arkadaşlar. Hareketlerinde. Bu da size hani tecrübe olması açısından paylaşıyorum. Mesela burada taklayı yığdığı zamanlar da oldu değil mi? İnecek gibi oldu. Ona rağmen böyle sırtını veriyor yapışmamak için. Bu güzel bir hareket yani. Atmaca yine sinsi sinsi geziyor arkadaşlar. Şöyle yakından gel. Yukarıda geziniyor. Atmacaların gölgesinde. O çok güzel geldi. Maşallah sana. Çalışkan kız ya. Vallahi. Helal olsun. Çok çalışıyor. Ne var ne yok. Çalışıyor, kendini geliştiriyor. Yeter yeter, biraz dinlendir. Bu çalışmaya bu fişeğini de düzeltirse güzel noktalara gelir diye düşünüyorum. Çok güzel geliyor şu an. Atış matış her şey var arkadaşlar gerçekten. Aman aman aman. Bu kadar çalışma yeter diyecektim de. Bunlar zaten kendi kendilerine havalandılar. Şimdi bakalım neler yapacak, inebilecek mi? Yoruldu artık, bayağı yoruldu.
Artık pırıltı falan verelim. Burada arkadaşlar artık sizin seyisinizin devreye girmesi lazım. Kuş yoruldu. Kuşu artık hata yaptırmadan indirmek gerekiyor. Çünkü kuş çalıştı çalıştı zorlanmaya başladı şu anda. Hissediyorum zaten. Burada işte seyislik devreye girer. Kuşta hata olmaz, seyiste hata olur. Burada pırıltınızı vereceksiniz. Bir yandan indireceksiniz. Şu an geliyor. Geldi. Tekrar pırıltını. Kuşların mesela birkaç tanesi yerde olmuş olsaydı şu an indirmiş olacaktım. Yani kuş da önemli, seyis de önemli arkadaşlar. Bak geldi vurdu. Tam dönecek ya şimdi dönse hemen pırıltıyı yapacağım tekrar. Buraya tekrar gelmesini sağlamak istiyorum. Zorladı, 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 inemedi. Kendi haline bırak. Bak her yerden denemeye başladı farkındaysanız. İndi artık, indi. Bayağı ağzı açık kaldı şu anda. Hata yapacak. Yan tarafa zorluyor. Bak görüyor musunuz? Yan tarafa zorluyor. Tam bak daha öncesinden fark ettim kuşun hareketlerini. Artık çünkü çok sıkıştı. Çok sıkıştı.
Gerçek bir kuş antrenmanı izliyorsunuz şu anda. Bakalım bastırabilecek miyiz kuşu? Şu an sakin. An tarafa gidiyor. Her yeri zorluyor şu anda. Çok sıkıştı. Bakalım neler yapacak. Neyse biraz açılıp nefeslenmesi kendine geldi. Çünkü çok boğuldu aşağıdan. Bayağı bir çalıştı. Atmacaya bak, atmaca da geziyor yine. Şimdi tekrar açıldı. Şu an rahatladı. Şu an sıkıntı yok. Ama aşağıya geldiğinde çok çalışıyor. Çok hırslı. Peş peşe geliyor. O zaman sıkıntı yaşıyor. Nefesi kesiliyor arkadaşlar. Ama şu an rahatladı. Bir sıkıntısı yok. Şimdi hala çalışıyor. Kendine bir yer yapmaya çalışıyor. İşte kuşlar da arkadaşlar söküm aşamasında en kritik aşamadır. Bir sık taklaya girdiği zaman, bir söküm aşamasında yeni oyuna başladığı zaman orada çok dikkatli olmanız gerekiyor gerçekten. Kuş çünkü daha kendini bilmiyor, ne yaptığını bilmiyor. O yüzden ona yardımcı oluyor olmanız lazım. Kuş da kötülükten değil yani. Kuş sıkışıyor artık yani. Gücü kalmıyor.
Ama mesela diyelim ki artık oyuna başladı. Bir hafta oldu. Gayet oynuyor, yerine iniyor, geliyor, gidiyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ondan sonra kalkıp sıkıştığı zaman gidip başka bir yere atarsa falan o kuşun hatasıdır. O başka bir şey ama kuş şu an yeni sökülme aşamasında. Bu kuş mesela sağa sola atsa da, ben atacağını düşünmüyorum ama atsa da mesela yan tarafa da gelse, çatıya da konsa herhangi bir hata aramam yani kuşta. Buraya ineceğini düşünüyorum ama bakalım nasip. Yaklaşık 20 dakika oldu. 20 dakikada durmadan çalışıyor. Videoyu da kesmedim sizin için. Ön cepheden geliyordu farkındaysan, şu buralardan gelmeye çalışıyor. Bakalım yerine basacak mı? Maşallah. Kıvılcım yeter, tamam. Görüyor musunuz biraz önceki hareketi? Yapışmamak için sırtını verdi.
Aferin kızıma. Arkadaşlar gördünüz. 21 dakika boyunca aralıksız çalıştı. Neredeyse dakikada 3 kere 4 kere geldi. Kıvılcım'ı artık bir beğeni hak etti diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.